Sayın Valimizin tensipleriyle şu an Büyükşehir Belediye Başkanımız, İl Kültür Turizm Müdürlüğümüz ve Kaymakamlığımız birlikte buranın kullanımı için e, protokol imzalayacağız. Ben e, Sayın Valimize, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanıma, Başkanıma teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Nizip'teyiz. Nizip bir medeniyet şehri. Biz bir ilçe olarak değil, bir şehir olarak Nizip'e bakıyoruz. Kongre merkezine baktığımız zaman bin kişilik koca bir kongre salonu var. İçerisinde e, cep sinemaları var. Kütüphanemiz, olağanüstü bir mekan var. Kongre merkezi o kadar güzel bir salon oldu ki biz şehir tiyatrosunu kurduk. Şehir tiyatrosunda oynattığımız her oyunu hemen hızlı bir şekilde buraya getireceğiz. Nizip'imize hayırlı olsun diyorum. Emeği geçen herkese de çok teşekkür ediyorum.
Bölgenin merkezi olan Gaziantep'imizin sürükleyici güçlerinden birisi olan Nizip ilçemizdeyiz ve güzel bir protokol için bir aradayız. Nizip Kültür Merkezimiz artık aktif olarak, yoğun olarak kullanılacak ve Nizip'teki vatandaşlarımıza hizmet edecek. Herkesi tekrar tebrik ediyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Nizip'imize ve ilimize hayırlı olsun diyorum.
Yani.